Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda aşkta başarısızlık ve aşkta başarının sırrını sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ya birçok alanda ben başarı sağlıyorum ama bu aşk konusu beni çok yoruyor, başarısız oluyorum diyen arkadaşlarımız var aranızda ya da ya ben iyiyim aslında şu dengelerden kaynaklı aslında bu aşk işini de gönül işlerini de başarabiliyorum diyenler de var. Onları tebrik ediyoruz elbette. Tabii başarısızlıklarımızın altında nedenler var. Bazen çokça biz bu nedenleri üstlenmesek de karşı tarafa yönelsek de arkadaşlar elbette iki kişilik hikayede hep derler ya, tek taraflı değildir kabahatler diye. Ama şimdi hani sonuçta siz ilişkiler yaşıyorsunuz, geçmişe bakıyorsunuz, birçok ilişkinizde aşkla ilgili sıkıntıya düşmüşsünüz. Bugün de aynı şeyle karşı karşıyasınız ama bakıyorsunuz eski partnerler devam edebiliyor. Orada tabii ki bir durup düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Ben nerede hata yapıyorum diye, neden aşkta başarısız oluyorum diye. Şimdi tabii bir insan çok yönlü düşünebiliyorsa arkadaşlar bu kıymetli bizim için. Çok yönlü düşünenlerde biz başarıyı görüyoruz. Yani olaylar arasında doğru bağlantı kurabilenlerde nedeni, niçini, niye diye sorgulayıp bunun bir çıkarımını yapanlar tabii ki daha başarılı oluyorlar. Yok canım benden kaynaklı değil, işte kadınlar böyle ya da erkekler böyle diyerek dönüşümden kaçan insanlarda biz başarıyı çok göremiyoruz arkadaşlar. Özellikle üst üste aşkta başarısızlık yakanızı bırakmıyorsa, ya ben aşk konusunda şanssızım demek yerine tutunduğunuz, o dayattığınız başlıklarla ilgili dönüşümler gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yoksa bu şanssızlık yakanızı bırakmayacak gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi evet, olaylar arasında doğru bağlantı kurmak lazım. Aslında bir de tabii ki seçimler yaparken kendimize en uygun olanı değil de en az uygun olanı seçiyoruz çoğu zaman. Ya biz bunu dönüştürürüz kafası çok oluyor insanlarda. O yüzden de hani en uygun olana odaklanmak, aslında burada en uygun olanı seçebilmek için biz kendimizi bu noktada iyi tanımalıyız arkadaşlar. Kendimizle ilgili hani ben şu yönlerde, şu başlıklarda çok hassasım. Benim işte şöyle şöyle özelliklerim var ama karşı taraf böyle değil. Bunu iyi okumak lazım. Hani duygusal okuryazarlık diyoruz ya, burada eğer ki zayıfsak arkadaşlar sosyal ilişkimizde, işte duygusal ilişkilerimizde, kendimizi anlamada ve kendimizle ilgili Eksik kalan yönlerimizi tamamlamada zayıfsak ne yapıyoruz? İşte gidiyoruz, en olmazı seçiyoruz, oldurmaya çalışıyoruz. Kişi eğer ki bizim istediğimiz tarzda davranmıyorsa da ne yapıyoruz? Çok zorluyoruz ve bu ilişki ne oluyor? Başarısızlıkla noktalanma olasılığı yüksek bir ilişki oluyor. O yüzden de hani bize en iyi uyan, bize en çok benzeyen insanla başlarsak bir aşka, burada biz bayağı bir artı puanla başlıyoruz aslında arkadaşlar. Ne yapacağız? Buna dikkat edeceğiz. Yani stres altında mesela insanlar çok fazla büyük tepkiler veriyorlar. Stres altında eğer ki soğukkanlı kalıyorsa insanlar, yine ilişkisini ilerletmekte başarılı olan insanlar diyoruz bu insanlar için arkadaşlar. Yani aslında kendi iç disiplinini sağlayamayan insanlar ne yapıyor? Partnerine aslında çok yükleniyor arkadaşlar. Ya işte senin yüzünden sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın. Ama buna izin de veren, bu insanı hayatımıza alan kişi de biziz, değil mi? Biz o yüzden hani kendimizi iyi tanıyalım, kendi iç disiplinimizi bir sağlayalım ki karşıdaki insanı iyi okuyalım, karşıdaki insanı anlayalım, anlama odaklı olalım. Hani çoğu insan ne yapıyor? Suçlama odaklı oluyor. Kabahati daha çok karşı tarafta arıyor. Hani kendini sorgulamak yerine aslında daha çok insanlar karşıdaki insanı sorguluyor, eleştiriyor. Bu da tabii ki ilişkileri sekteye uğratıyor. Evet, bir de tabii böyle insanlar da aslında kendi baktığı çerçeveden hayata bakmadığını gördüğünde partneri çok eleştiriyor ya, farklılıklar aslında çok fazla çatışma çıkartıyor ya arkadaşlar. İşte bu noktada anlama odaklı değil de hata yakalama odaklı davranışlar çok sergileniyor. Kişinin doğrusu var, işte sizin de doğrunuz var. Kendinize uygun olmayan bir yapıyla da karşı karşıyasınız. Sürekli onu terbiye etme çabanız var. Size uymayan tutumları var. Aslında onun doğrusuyla sizin doğrunuz çok çarpışıyor. O noktada da ne oluyor? Hata yakalama <laughs> performansı kişide çok yüksek oluyor. İşte şunu da yapacak, böyle de yapacak, kesin buradan böyle bir şey çıkacak diyor kişi. Yani kişinin doğrusu üzerinden aslında onu yargılamaya başlıyor. Dedim ya en başta aslında seçim yaparken ben kimim, ne istemiyorum ve ne istiyorum sorularında kendi içimizde netleşmemiz kıymetli. O doğrultuda da partner seçmemiz yine aşkta başarıyı yakalamak için önemli arkadaşlar. Ve Diyelim ki birini seçtik, aldık hayatımıza. İşte çatıştığımız çok başlıklar var olabilir ya da az başlık da olabilir ilişkinin içerisinde. O ilişkiyi siz yaşadığınız için siz daha hakimsiniz durumunuza. Şimdi ne yapıyor? Düşünce katılığı yapıyor partnerin bir tanesi. İnat yapıyor. Yani zihinsel anlamda esnek olmayan insanlarda da yine arkadaşlar başarısız aşkı yaygın bir şekilde görüyoruz. Yani inatçı olan kişi aslında arkadaşlar çözüm odaklı yaklaşmak yerine ben daha doğruyu biliyorum, benim bildiğim, benim düşündüğüm aslında daha uygun düşüncesiyle bu yapı yine ilişkisinde, aşkında başarısız oluyor. Bu anlamda hani zihinsel esneklik önemli. Hayatınızda biri var. Onun kendince aktığı bir mecrası, geldiği bir ailesi var, bir yaşamı var. Sizinkisi daha farklı değil mi? Sizin aldığınız işte ailenizden öğrendiğiniz veriler, işte gelenek, görenekler çerçevesinde doğru olarak kabul ettiğiniz başlıklar. Hani mesela büyük şehir ve küçük şehir, işte bu farklı gelen öğretiler ne yapıyor ilişki içerisinde? Aslında ayrıştırıyor insanları, çatışma meydana getiriyor. O yüzden hani sizin yaşam tarzınıza, yaşam akışınıza uymayan bir insanı aldığınızda hayatınıza, o insana bu yaşam akışını diretiyor, dayatıyorsunuz. İşte burada katılık devreye giriyor, düşünce katılığı. İşte benim bildiklerim daha doğru, daha olması gereken gibi dediğiniz noktada yine başarısız oluyorsunuz ilişkinizde arkadaşlar. Kişi ne yapıyor bu noktada? Hayır diyor. Farklı çözümler sunmazsanız eğer ikinizin de ilişkide barınacağı başlıklar, başarısız oluyorsunuz bu ilişkide arkadaşlar. Yani aslında kafasının dikine giden <laughs> iki kişilik hikayede ben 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 diyen kişiler ilişkilerinde ve aşkında başarısız olan kişiler arkadaşlar. İnatçılık aslında başarısızlığı da akabinde getiriyor. Peki ne yapacağız? Zihinsel esneklik önemli dedik. Uyum önemli arkadaşlar. Yani iyimser bakabilmek önemli. Hani kendimizde bize zarar veren, ilişkimize zarar veren başlıkları bir gözden geçirmek gerekiyor. Burada hani partnerle konuşuyorsunuz. Partnerin verileri var. Size ters geliyor. Bunları dönüştürmek istiyorsunuz. Ama mesela inatçı insanlarda biz bunu çok görüyoruz. İyimserler aslında kazananlar aşkta arkadaşlar. Ne yapıyor iyimser? Düşünce üzerinde düşünüyor. Ve bu düşünceyi sorguluyor.
Bu düşünceden arkadaşlar çıkarımlar yapıyor ve partnerle paylaşıyor. Ve karşı tarafın düşüncesini aldı iyimser, işte uyumlanmak da istiyor partnerle, yapısı da öyle. Şöyle de olabilir mi, böyle de olabilir mi, ne dersin, nasıl yapalım gibi geri bildirimler sunuyor. İnat etmiyor aslında. Fakat hem partner hem de kendi birer adım nasıl gelebilir, onun yolunu, orta yolu bulmaya çalışıyor. Bakın, aşkta başarı için inat etmek bize kaybettirirken iyimser yaklaşımlar, ılımlı tutumlar ne yapıyor? Bizi aslında kazançlı çıkarıyor. Bu da yine kıymetli arkadaşlar. Yani işte mesela dönüşüme kapalı olanlar, inatçı insanlar, dönüşüme kapalı insanlar neticede. Ama iyimser olanlar dönüşüme kapalı olmuyor. O yüzden iyimserler aşkta daha çok kazanıyor arkadaşlar. Ve hani kendi bir dünyası var iyimserin, evet, ama dünyadan da bir haber olmuyor. Öğrenmeye aslında meraklı oluyor yine iyimser insanlar ve yeni deneyimlere açık olmak, zarar veren alışkanlıklardan uzak durmak, ilişkiye katkı sunan davranışları devam ettirmek yine aşkta kazanan insanların tutumlarından arkadaşlar. Evet, sorundan kaçmıyor mesela. Aşkta kazananlar ne yapıyor? Farklı seçenekler sunuyor ya da geçmiş ilişkilerini değerlendirdiğinde aşkta kazananlar, geçmişten çıkarımı olan insanlar dersini alıyor arkadaşlar. Ben şunu yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım, o yüzden bu aşkta kaybeden oldum ama bu ilişkimde, bu aşkımda ben kaybetmeyeceğim. Kendimle ilgili işte ne yapmam gerekiyorsa ertelemek yerine ilişkimin daha iyi olabilmesi için ilişkime dahil etmeliyim diyor. İyimser yaklaşıyor. Neden sonuç ilişkisine bakıyor. Partneri anlamaya çalışıyor. Yargılamaktan ziyade, onu suçlamaktan ziyade. Hani mesela üst üste aynı şeyi yapıyor insan. Netice yok. Yani inat ediyor, aynı düşüncede, aynı kararda ilerleyemiyor zaten o kişi. Ama iyimser olan seçeneklerle farklı, bakın farklı çözüm önerileriyle ilişkisinde ilerleme sağlayabiliyor arkadaşlar. Yani iki kişinin aslında paylaşacağı bir yaşamdan bahsediyoruz, bir ilişkiden bahsediyoruz. Kendi hayat tarzında, kendi ilişki yaşama tarzında ısrarcı olmaz. Aşkında başarılı olan insanlar iki kişilik kurguluyor. Yani ben, ben, ben değil de biz olabiliriz, nasıl olabiliriz, nasıl daha iyi olabiliriz diye daha iyi olabilme yoluna gidiyor. Sorumluluklardan kaçmıyor, geçmişinden kaçmıyor, zarar veren tutumlarından uzaklaşıyor. Aşkta başarı sağlayanlar, ne durumdasınız? Umarım iyisinizdir. Yani neyi farklı yapacağını Fark etmesi kişinin önemli arkadaşlar. Hani tutunduğunuz başlıklar her defasında sizi yere çakıyorsa bir dahakine çakılmamak için doğru yerlerden tutunmak, doğru şekilde ilerlemek yine önemli. Burada ben bu ilişkinin buraya gelmesine ne kadar katkı sağladım diye düşünmek gerekiyor. Bunu düşündüğümüzde kendimizi yeniden inşa edebilmek için harekete geçtiğimizde, yani geçmiş ilişkilerde tamam başarısız olduk, aşkta başarısız olduk. Gelecek günler için yaşam bize şans verdiğinde, bir kez daha aşk kapıyı çaldığında hani kendimizi yeniden inşa edersek aynı sonla karşılaşmayız. Sürekli karşı tarafı suçlamak, sürekli işte geçmiş ilişkisini referans alıp o da böyleydi işte sen de böylesin deyip ya burada herkes mi böyle diye bir kendimize sormak yerine siz böylesiniz, siz şöylesiniz diye ithamlarda bulunan insanlar çok fazla arkadaşlar. Burada kişinin inat etmek yerine hani biraz daha pozitif bakması, biraz daha uyumlanabilmesi, biraz daha genel bakması, her şeyi bireysel algılamaması gerekiyor ki hani kendinde bir dönüşüm yaparsa insanlar aslında aşk hayatı ile ilgili akışta da başarıyı yakalayabiliyor. Yani başarısızsa eğer aşk hayatındaki baktığımızdaki geçmiş referanslarımız gelecekte bu olmasın diyorsanız lütfen kendinizi yeniden inşa etmeyi ihmal etmeyin. Hani böyle inatçı, işte şüpheci, sinirli, zorba, yaşam performansı düşük, ilişkileri zayıf ve aşkta da başarısız insanlar neticede arkadaşlar. Uyumlu, işte enerjik, pozitif tutumlar sergileyen, iyimser olan insanlar, nedenin içini sorgulayanlar, düşünenler, anlamaya çalışanlar, işte suçlamak ve savunmada kalmak yerine nasıl bunu çözebilirim diyenler, her defasında aynı sorun içerisinde boğuşmak yerine farklı çözüm önerileri sunabilenler, zihinsel esnek olanlar, inatçı olmayan, uyumlu, iyimser insanlar aşkla kazanıyor arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Bu başlıklara özellikle dikkat edeceğiz. Tamam mı? Hani birilerini suçlamak yerine ben nerede hata yapıyorum diye kendimize soracağız. Yeniden başladığımızda bu sefer aşk kapıyı çaldığında başarılı olacağız. Başarılar diliyorum. Gönül işleri önemli işler arkadaşlar. Zor işler. İnce düşünmek gerekiyor. Ama olmadan da olmuyor. Ya aman olmasa da olmaz mı diyenler olmuyor. O yüzden de bunu nasıl halledebilirim? Ben nasıl aşkta mutluluğu, huzuru, başarıyı yakalayabilirim diyorsanız dediğim gibi esneklik arkadaşlar, duygusal katılık, İnatçılık bize kaybettiriyor. Orta yolu bulmak bize elbette ki kazanç sağlıyor, iyi hissettiriyor. Karar sizin. İnat mı edeceksiniz? Uyum mu göstereceksiniz? Evet, bugün de bu kadar olsun. Aşkta kazananlar ve kaybedenler, başarılı olanlar, başarısız olanlar dedik. Videomuzu böylelikle bugün de tamamladık. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.